Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Deceit oynuyoruz. E, herkese iyi seyirler dilerim. YouTube'dakiler canımsınız, ciğerimsiniz. Videoları izleyip like'larımızı atalım hocam. Geç buraya abi.
İki çıktı da beyler, para istiyor para.
Geyiklerin anasını sikeyim. Umarım geyikleri koruma derneği yoktur.
Ben geyiği... Tamam geliyorum. Ne oldu? Oğlum geyik var geyik. Ne geyiği amına koyayım ya? Nerede geyik?
Oğlum yedi beni amına koyayım.
Aa.
İlbey sen davetlersin.
Dostum oyunum daha açılmadı. on dakika önce açılma talimatı verdim.
Ee, oyunu biliyor musunuz, anlatayım mı? Öyle keyifli.
Kardeşim ben de Deceit'i biliyorum.
Ben bilmiyorum.
Dostum bir anlatsana. Emre bilmiyordur. Ray'i de bilmiyordur.
Sen de bilmiyorsun İlbey.
Bir biliyordum orası
Yalan söyleme.
Ee,
altı kişiyi bekliyorum ha hocam. altı kişi miyiz toplam bu arada?
E minimum altı.
Ee, evet evet evet. evet.
Kanka bu oyunun amacı ne biliyor musun? Ee, Fein gibi düşünün. Hani e, köyü yok eden iki tane katil vardı ya. Bu sefer de yaratıksınız. Geri kalanlar da bölümleri hızlı hızlı bir şekilde geçip kapıları açıp kaçmaya çalışıyor eninde sonunda. Çıkışı bulmaya çalışıyoruz. Geri kalan ikililer de e, kan torbalarını içerek bir şekilde bizi öldürmeye çalışıyor. Ama burada da R P yapman gerekiyor hocam.
Biz oyundan mı konuşacağız bunda?
Tamam, oyunun içinden konuşacağız değil mi?
Evet bir dakika.
Tamam hadi.
Özel özel diyorum. Özel oyun seçenekleri.
Şu an sesim geliyor mu size?
Ayarlamamıza gerek yok herhalde, geçiyorum.
Amına koduklarım götünüzü s- Bu odada kim varsa o taşşaklarımı ya. Amına kodumun oğlu.
Sesli sohbeti burada mı oynayacağız?
Tamam tamam.
E, oyun
Nasıl Sesli sohbeti oyunda?
Sesim gitmiyor. Böyle yapınca sesim gitmiyor.
Ee, sesli sohbet tuşu şey alt ben, bende. Niye? Alta
Başlat. Sunucu seç Türkçe. Oo man.
Hadi bakayım.
Alt tuşuyla konuşuyormuşuz.
Buldu.
Alt tuşuyla mı?
Karı verdi.
Aynen. Söylemiyorsun salak.
İşte hepimizin ismi yazıyor altta orospu çocuğuna. <laughs> Neyi söylemiyorsun?
Tamamdır. Hadi.
Harbiden lan.
Kulaklıkları, mikrofonları kapatın.
Tamam. Tuşu, Tuş neydi lan Mustafa?
Aynen öyle. Ne tuşu?
Tuşu konuşuyorduk. Konuşma.
Alt alt.
Ayarlardan enable yap.
Sesim geliyor mu lan?
Duydunuz mu?
Sesim geliyor mu size? Ha tamamdır, güzel.
Ananızı sikeyim, hepiniz mi?
Biz buradan konuşsak mı?
Malikane. Başla bakayım. Amına koyacağım eğer ki bana bir katil gelsin var ya, siktim bunları. Oğlum bayağıdır oynamıyorum bu oyunu bu arada ya. Uzun zaman oldu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Alo.
Aleykümselam.
Aa, duyuyorsunuz lan.
Ses geliyor mu?
Sesim geliyor mu?
Sesim geliyor mu?
Geliyor mu?
Bir şey diyeceğim. Ben Taksim'de götümü geldiriyorum.
Benim geliyor mu? Alo.
Sesim geliyor mu?
Ya kare sen mi?
Benim ses geliyor mu?
Alo, bir şey değil be amına koyayım.
Ses geliyor mu?
Abicim bana bir tane soru bir tane cevap istiyorum.
Alo.
Sesim geliyor mu sesim?
Ses geliyor mu?
Sus sikerim o sikini götüne sokarım
Geliyor, geliyor ses. Bir saniye, sessiz. Alo, alo, sessiz.
Ben Ebonivon, sesim geliyorsa geliyor diyebilir misiniz?
Bir saniye. Geliyor, geliyor.
Dayı ben duyuyorum.
Tamam, bu kadar.
Ee, ben Geliyor.
Duyuyorum, duyuyorum da.
Ben İlbey duyuyorum.
Sesin amınıza bir koyayım.
Ben de duyuyorum.
Oğlum bu Rainbow Six Siege amına koyayım ben pika... Aa!
İsmail abi. Ee, zombi chatinden konuşuyorum. V ile
Boşa sıkma lan.
Tamam kardeşim, V ile konuşuyorum.
Gördüğüm insanlara sıkayım mı?
Eyvallah aynen.
Yapma bence.
Şu an sesim geliyor mu?
Orospu çocuğu şeye gidiyorum, sıkma.
İlbey sesim geliyor mu İlbey?
Tamam oğlum yanındayım. Yapma anasını sikeyim.
Kerim seni ha.
Oğlum bir şey söyleyeceğim ya.
Ha.
Ha.
Neredesiniz siz? Ben bulamıyorum sizi.
Rayı ne yaptın oğlum?
Kanka bilmiyorum ki objektif yazıyordu bastım amına koyayım.
Kanka, burası zombi chat'i mi?
Ne yaptım ben bilmiyorum.
Zombi chat'i mi burada? Mustafa zombi chat'inde miyiz şu an?
Haha evet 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 evet. evet.
Musti kan lazım amına koyayım bana acil.
O bana da lazım. Aa buldum. Bir şey diyeceğim bana.
Tep çatıdayım. Kerim seni görürsün ha.
Kim sıktı kim sıktı amına koyarım.
Sıksana kanka.
Gelme üzerime. Gelme üzerime.
Ben değil ben değil ben değil.
Ya.
Kim sıktı?
Ne oluyor lan burada? He yarram.
Tamam.
Oğlum Emre-
Abi ne yapacağız? Kapıyı nereden buluyorduk? Kapıyı bulalım kapıyı kapıyı.
Bir şey diyeceğim. Oyun harbiden nasıldı şu an bu arada hatırlamıyorum.
Şey, ay tuzaklar var onları mı açıyoruz?
Aa bu süreyi azaltıyormuş.
Bu ne işe yarıyor? Abi gece oluyor gece oluyor. Yaklaşma vururum. Vururum vururum. Vururum yaklaşma.
Ne yapalım? Alalım mı birilerini şu an?
Ödüm patlıyor şu an. Ben yanımdakinin amını götünü sikeceğim.
Ben de yanındayım bu arada. Ben geliyorum biraz bu tarafa. Aa buldum buldum.
Allah Allah Allah.
Abi birazdan insana dönüşeceğiz bu arada, bizi arayacaklar.
Götümüzü sikecekler.
Saklanalım. Saklanalım saklanalım. Önlerinde dönüşmeyelim. Ah, kapı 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 gidiyor gidiyor.
Uuu.
Kanka ananı
Selamünaleyküm.
Mustafa?
sikeyim.
Amına koyayım.
Ananı sikeyim kanka
Bak Mustafa geçti.
Orospu çocuğu seni.
yarram var ya.
Ha, alo.
Bak gördüm Mustafa'ydı.
Alo.
Orospu çocuğu ödüm
Ne oldu?
Oğlum
patladı.
Ne oldu?
aklım çıktı.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Kanka Mustafa
Siz
Kanka geçtik, diğer tarafa geçtik.
valla.
tek bir soru soracağım. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben saatler boyunca saklandığımda o sesleri kimler getiriyor? Neden birbirinize ayrılıyorsunuz bir de amına koyayım kanka?
Yaratık, yaratık, yaratık getiriyor.
Ha benim.
Ben kapsül toplayıp şey geliştiriyorum, açıyorum
Yaratık bence Mustafa bu arada.
Kanka ben değilim oğlum, saçmalama amına koyayım.
yerler.
Oğlum kapıdan en son sen geçtin, en son da sen gözüktün amına koyayım.
Gerizekalı o öyle değil. Kimin geçtiğini
En son yaratık geliyordu.
İsmail abi.
göremiyorsun. En son kimin geçtiğini göremiyorsun salak.
İsmail abi.
Yaratık olsa bile
Heh.
Nasılsın? İyi misin?
anlamıyorsun onu.
İyi sen ne yapıyorsun? Neden bana böyle sanki ben zombiymişim tribinde konuşuyorsun alay eder gibi?
Bilmem öyle değil mi zaten?
Bir şey diyeceğim, şu eşyayı almayalım mı amına koyayım?
Öyle miyim? Neredesin bir de?
Değil misin? Bak şuraya gel o zaman. Şuraya gel abi. Gel buna bas.
Geliyorum. Tamam.
Ne oldu?
Ee, ne oldu? Neyi kanıtladın şimdi amına koyayım?
Hedefe başlıyorum, durun.
Şu an neyi kanıtladın Musa?
Ne oldu? O ne?
Kanka ben sana ne amına koyayım Mustafa? Ben belki oyun oynuyorum.
Ben bunun üzerine dururum.
Tarayıcı al. Taray aldım.
Aldım. Aldım.
Tamam.
Tamam.
İsmail abi tarasanız abi.
Bir dakika.
Tarayacağım.
Durun bakayım ben bir arkalara doğru gideyim.
İsmail abi kaçtı amına koyayım. İsmail abi kaçtı.
Nereye gidiyor?
Kanka!
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Kanka!
Abi bende bende tarayıcı bende safe.
Yo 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 bir şey yok bir şey yok.
Kaç biraz biraz kaç.
Yanınıza
Kaçıyor!
Vur vurma vurma salak vurma vurma
niye vuruyorsunuz orospu çocukları? Geri zekalı bir yer.
Niye?
vurma vurma. Info yok. Aptal info yok. Salak
Ya bu geri
Kaç abi, kaç kaç.
salak vurmayın.
zeka oğlum sen mal mısın? Sen geri zeka bana niye bana niye ben de
Kaçmadın mı?
Ya vallahi bak benim ben
sana vuracağım.
Bir
infomu...
Amına koyayım ben de sana vuracağım.
dakika dur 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 vurma vurma bir, bir
Ya bak.
Ben de ben de sana
vurma
Oğlum bu bu
vuracağım.
bir vurma vurma
Ben de sana vuracağım.
şey bu.
Bu orospu çocuğu bana vurdu.
vurma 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 la vuruşmayın bir vuruşmayın.
Ray'nin anasını avradını sikeyim, Ray'i öldü.
Sen niye vuruyorsun? Orospu çocuğu niye vuruyorsun? Adamın sikimi var.
Ya vuruşma vuruşma.
Orospu çocuğu öl, orospu evladı öl,
Orospu evladı.
Eledim eledim piçi
Tamam tamam hallettik
ananı götünden sikeyim
eledim eledim.
hallettik.
seni.
<laughs> Oğlum bir vuruşmayın amına koyayım. Şüphelendiğiniz biri varsa tarayıcı var bende.
Geri zekalı bana vuruyor ya kanka. Mal oğlu mal ya.
Salak mısınız? Son vuruşu ben attım eledim piçi.
Tarayıcı kimdeydi bu arada?
Bu kapı açılmıyor burada.
Tarayıcı bende bende bende
Tarayıcı Rayı de.
Bir
Ha sende mi?
tarayıcı.
şey söyleyeceğim.
Tamam İsmail abi tarasana abi.
Sen ya bir şey söyleyeceğim. Ya sen zombiysen ya bizi baitliyorsan bunu boşu boşuna kullanmamızı neden sağlıyorsun? Beni tarasın. Kim de kim de beni tarasın.
Tamam tara abi.
Bende bende bende.
Tamam tara beni amına koyayım. Ama bir şey söyleyeceğim bekle.
Nasıl tarıyor?
Eğer ki ben <laughs> çıkmazsam seni vuracaklar buradan, tamam mı?
Tamam
Tamam.
Amına koyduğum.
Musa direkt direkt direkt.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Uzaklaş uzaklaş. Kanka Safe Musa orospu çocuğu yalan söylüyor. Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu Musa gel buraya. Neredesin Musa?
Ben değilim.
Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu Musa.
Senin gırtlağını keserim ha. Senin parçalarım.
İlbey.
Bu mal tek kaldı galiba.
Ha?
<laughs> Ben şunu bir içeyim mi kanka, bu
İlbey gelsene ya.
Ne diyorsun?
şifalıymış amına koyayım.
Gel gel. Şuradan gidiyoruz. Yan yana durmamız gerekiyor.
İleriye gel.
Tamam.
Bak İlbey'i öldürme, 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 öldürme.
Bir dakika biz beş kişiydik biz.
Sakın dönüşme.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Dönüşme sonuna kadar git. İlbey! İlbey!
Konuşamıyoruz galiba şu an onunla. Abi kapıya gidecek bu arada, kapıyı tutmamız lazım ha.
Yo yo diğer tarafa geçecek. Şu an bölümü bitiriyor mu? Ona güven verelim baya böyle.
Yo bir, bir tur daha var. Bir tur daha var. Salak üç kişi kaldık inanıyor amına koyayım.
Bize inanıyor ya. O, onu patlattı beni amına koydum. Dur onu biraz daha sikelim bir ayakta. Sıkma sıkma. Ne yapıyor oğlum? Sıkma, niye sıkıyorsun?
Sıkıyor sıkıyor.
Sıkma. Sıkma. Geri zekalı gibi, geri zekalı gibi sıkıyormuş gibi yap.
Bana vuruyor amına.
Orospu kancık nereye gitti ya? Nereye gitti o deli?
<laughs> Nereye gitti bu mu?
Nereye gitti oğlum bu? Oğlum az önce buradaydı ya.
Ee, kapsülleri al abi koyma. Geçemiyor zaten. Deep web.
Oğlum ben adamı göremiyorum, göremiyorum.
<laughs>
Göremiyorum oğlum, nerede bu? Bu manyak nerede bu? Nerede oğlum bu? Ben bulamadım ya bunu.
Anlamadım ki kapsül yerleştiriyor bir de.
Nerede olduğunu bir anlasam. Hazır gelmişken şunu da bir içeyim. Bu kan torbası bozulmuş.
Kapı açılıyor. Nerede kapı açılıyor?
Kapılar açılıyor. Dur bir saniye.
Gel yukarı çıkalım buradan abi. Oh amını sikeyim ya.
İlbey gerizekalısı bana niye sıktın?
Alo.
Sen mal mısın?
Aptal neredesin bir saattir
Oğlum biz
Bana niye sıkıyorsun gerizekalı piç?
seni arıyoruz. Mal mısın amına koyayım?
koşuyorsunuz amına koyayım.
İcarına geleceğiz.
Koşuyor.
Mal mısın oğlum sen?
Kanka beraber takılmaya çalışıyoruz beraber.
Abi ben kap git işini yap, kap, kapsülünü topla tak. Ya gel beraber olmak istemiyorum ben ya piç.
Buna niye bir şey söyleyeceğim.
E tamam seni zombi yesin siktir.
Hı.
Sen önüne gelen neyi niye sıktın? Bana niye sıktın bir de? Bana bir tane açıklama.
Abi sen sen kaçıyordun.
Yanına geldim arkaya cross tuttum.
Sen hadi oynasana.
<laughs>
Boş boş konuştun yine ya.
Kaçıyordu kaçıyor. Kaçıyor kaçıyordun ben sana.
Kaçmadım. Bir şey söyleyeceğim. Ben kaçtığımda en son bana dediler ki tarayıcıyla birlikte kaçtım. Bana baktıklarında safe mi dediler demediler mi?
Safe dediler.
E o zaman amına koyayım niye benden kaçıyorsun?
Abi orada isim mi gözüküyor amına? Kapkarasın. Yani şey gibi de olmasın da.
Doğru diyor, doğru diyor.
Ne yapacağız? Buradan kaçmamız gerekiyor.
Haklı haklı. Doğru diyor.
Bak burası sıkıntı kanka. Labirentten direkt çıkalım bak. Gece on bak bir dakika var hadi.
Tamam tamam.
Kurban olayım.
Abi
Tamam dur.
İlbey yanımda dolaş bak İlbey.
görev yapacağız. Basit test yapacağız.
Sa al alamıyorum.
Aktifleştirdim bunu. Bununla terminali e, şey yapıyorum. Yardım ediyorum terminale.
Tamam.
Burada özel bir şey vardı.
İstasyonu açtım dedi. İstasyon nerede ben bilmiyorum.
Gö- göstermiyor mu?
Yo göstermiyor. Sen neredesin ki?
Do- dolaşıyorum.
Tamam yan yana dolaşalım da ne yapar?
Bu ne? Şüpheli etkinliği bildirdim.
Nerede?
O ne? O ne? Ne yaptın?
otuz sekiz. Orospu çocuk kim içti kanlara?
Mustafa. Bekle sen Mustafa yaklaşma. Mustafa yaklaşma.
Ne Mustafa? Ne bir git.
Mustafa gel buraya.
Mustafa biraz salak R P'si yap
Mustafa
Hayır.
biraz gül.
tamam o zaman ilk bizim köyden siktir git oynayacağız kanka, bulacağız.
Bekle bir saniye.
Nasıl yapacağız onu?
Çıkışı bulmamız gerekiyor.
Gel.
Abi şu an çıkış önemli.
Abi çık bir. Şüpheli etkinliği ananızı sikeyim. Kim o?
Kanka çıkışı bul. Acil bak kapıdan çıkmamız gerekiyor acil. Acil bak burada burada çıkış burada çıkış burada. Çıkış burada İlbey.
Ne yapayım? Dönüşeyim mi?
İlbey çıkış.
Ben saklandım.
İlbey çıkış burada. İlbey. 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 Gel gel. Gel burada gel gel. Gel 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 gel. Hadi sağ sol sıkıyor gel gel.
Geliyorum.
Ben kovalayalım amına koyayım. Gel gel. Biraz bir. Orospu çocuğu. Amına.
Eşek
Mustafa'yı götünden sikeyim.
Sikeyim ya. Kafamı sikeyim.
Hayır, hayır.
Orospu lan senin ben ananı sikeyim asıl ya orospu çocuğu. Ad- adama niye sıktın?
Discord'dan konuş, Discord, Discord, Discord.
Ben sensin sandım.
Bir şey söyleyeceğim.
Mustafa'yı götünden sikeyim.
Ölünce ben niye canlanmadım?
Öyle bir oyun değil, geri
Orası çünkü Mustafa şey diyor ya kapıdan geçmek fark etmiyor diyor ya.
Eray diyor bana canlanıyorsun dedi.
Ben canlandım valla.
Abi var ya beni yardı ya.
Bu şey varmış.
İlbey beni yardı yardı.
Amına koyayım ya.
İlbey iki kişinin arasında hala da devam ediyor ya.
<laughs> Gerizekalı zaten. E, içimizden biri zaten zombi amına koyayım. İkimize de niye güven?
Tamam bir kişi- Ne bileyim kanka işte orospu çocuğu inandım <laughs> de ben bir kere dedim. Hata gelmez bu adamlardan.
Ben İsmail abiye güvendim. Yana durdum. İlk elden beni öldürdü amına koyayım. Anlamadım ki.
Beni kim öldürdü? Gece.
Ben olabilirim bilmiyorum.
Ben homofobiyim.